Özetoloji Atölyesi'ne hoş geldin. Gözlerini kaybettiğinde aslında daha derini görmeye başlayan bir düşünür düşünün.
Fiziksel olarak karanlığa gömülmüş ama kelimeleriyle zihinlerde kıvılcımlar çakan biri.
Bugün Türk düşünce hayatının en kendine has, en keskin zekalardan birini Cemil Meriç'i ve onun mirasını mercek altına alıyoruz.
Elimizdeki kaynaklarda oldukça kişisel. Kendi kaleminden çıkmış günlükleri, mektupları ve tabii ki en bilinen eseri Bu Ülkeden bölümler.
Hı hı.
Bu yüzden amacımız sadece hayatını kronolojik olarak anlatmak değil, daha ziyade bu çileli yaşamın o devasa düşünce dünyasını nasıl şekillendirdiğini anlamak.
Yani bir düşünürün portresini hayatının kırılma anlarıyla birlikte çizmeye çalışacağız. O zaman yolculuğa başlayalım. Meriç'in dünyasına, her şeyin başladığı yere, Fransız mandası altındaki Hatay'a gidelim.
Kesinlikle. O başlangıç noktası her şeyi açıklıyor aslında.
Nasıl etkiliyor onu? Yani kaynaklar bu konuda ne diyor?
Çok derinden etkiliyor. Çünkü 1916'da Hatay'da doğmak, yani o dönemde orada olmak, aslında iki medeniyetin kesişim noktasında doğmak demek.
Anlıyorum. Bir yanda Osmanlı, bir yanda Fransa.
Aynen. Bir yanda Osmanlı'dan kalan Doğu mirası, diğer yanda Fransız mandasıyla gelen Batı kültürü. Bu durum ona çoğu aydının sahip olamadığı bir çift taraflı bakış açısı kazandırıyor. Antakya Sultanisi'nde ana dili gibi Fransızca öğreniyor.
Hatta kompozisyonları hep birinci gelirmiş, değil mi? Kulağa parlak bir öğrencilik dönemi gibi geliyor.
Öyle ama ilk entelektüel sarsıntısını da tam olarak orada yaşıyor.
Şu meşhur gevezelik hikayesi.
Evet, evet, o hikaye onun için bir dönüm noktası.
<laughs>
Bir Fransız hocasına 15-20 sayfalık bir kompozisyon sunuyor.
Bayağı da uzunmuş.
Evet, bayağı uzun. Hoca yazının neredeyse dörtte üçünü kırmızı kalemle çizip kenarına tek bir kelime yazıyor. Bavardaj.
Yani gevezelik.
Gevezelik. Meriç o anı anlatırken aklıma geleni yazmanın yazmak olmadığını o gün anladım der. Bu onun entelektüel disiplinle, kelimelerin sorumluluğuyla ilk tanışmasıdır aslında.
Vay canına, düşüncenin başıboş bırakılamayacağını öğreniyor. Peki bu entelektüel kırılma siyasi bir kırılmaya nasıl dönüşüyor? İdamla yargılanma meselesi var bir de. Bu nasıl oluyor?
İşte orası işin en dramatik kısmı. Gençliğinin ateşiyle Hatay hükümetini devirmeye çalıştığı suçlamasıyla tutuklanıyor ve idam talebiyle yargılanıyor.
Çok ciddi bir suçlama.
Hem de nasıl? Mahkemede ise beklenmedik bir şey yapıyor ve Marksist olduğunu haykırıyor. Asıl ilginç olan şu, günlüklerinde o güne dek tek bir işçinin elini sıkmış olmadığını itiraf ediyor.
Bir dakika, bu çok ilginç. Hem işçi sınıfıyla bir teması yok, hem de idamla yargılandığı bir mahkemede ben Marksistim diye bağırıyor. Bu inanılmaz bir cüretkarlık. Neden yapıyor bunu?
Tam olarak bir ideolojiye bağlılıktan değil, bu bir onur mücadelesi.
Kaynaklarda belirttiği üzere asıl derdi korktuğu için sustu dedirtmemek.
Anladım. Geri adım atmayı zayıflık olarak görüyor.
Kesinlikle. Sonuçta beraat ediyor ama o Marksist damgası üzerine yapışıp kalıyor. İşte bu olay onu 20 yıl sürecek bir Jean Valjean hayatına itiyor.
Yani toplum tarafından sürekli dışlanan, potansiyel bir suçlu gibi görülen bir adamın hayatına, tıpkı Sefiller'deki gibi.
Aynen öyle. Geçmişi peşini bırakmıyor.
Ve bu damgalanma hissi onu İstanbul'a sürüklüyor ama orada da aradığını pek bulamıyor anlaşılan.
Bulamıyor çünkü damgası onunla birlikte geliyor. İstanbul'da onu korkunç bir yoksulluk ve daha da derin bir yalnızlık karşılıyor.
Kendi ifadesi vardı, değil mi?
Var. Durumu çok net özetliyor. İşim yoktu, param yoktu, dostum yoktu. Bu dönemde hayata tutunmasını sağlayan tek şey yine kelimeler oluyor. Çeviriler.
Edebiyattaki ilk aşkım dediği Balzac'ı Türkçe'ye kazandırması da bu döneme denk geliyor sanıyorum.
Evet, tam bu döneme. Bir yandan hayatta kalma mücadelesi veriyor, bir yandan da o edebiyat tutkusuna sarılıyor.
Ama ne şartlarda?
Ah evet, o çevirileri hangi şartlarda yaptığını bilmek lazım. Kaynaklarda anlatılanlar gerçekten insanın içini acıtıyor. Soğuk bir odada haftada bir forma, yani sadece 16 sayfa çeviri için 20-25 lira gibi.
Yani bugünün parasıyla hiçbir şey ifade etmeyen ücretler.
Hiçbir şey. Ve bunun için günde 10-12 saat çalıştığı zamanlar oluyor. En acısı da ne biliyor musun? Günlüğüne bu inanılmaz emeğin ne okuyucular ne de eleştirmenler tarafından zerre kadar fark edilmediğini yazıyor.
Üstüne bir de
Üstüne bir de tam bu yoksulluk ve yalnızlık mücadelesinin ortasındayken 1955'te hayatının en büyük trajedisiyle yüzleşiyor. Gözlerini tamamen kaybediyor.
işte bu her şeyin bittiği an gibi duruyor ama onun için tam tersi oluyor, değil mi?
Tam tersi. Kendi dramatik ifadesiyle Nemezis'in parmakları gözlerime uzandı, diyor. Sanki hayat onunla hesabını görüyormuş gibi. Bu bir insanın yaşayabileceği en büyük yıkımlardan biri. Ama Meriç için bu an bir son değil bambaşka bir başlangıç oluyor.
Fiziksel dünyayla bağ kopunca zihinsel dünyasına dört elle sarılıyor. O meşhur sözü de bu döneme ait sanırım.
Evet, kitap bir limandı benim için. Kitaplarda yaşadım ve kitaptaki insanları sokaktakilerden daha çok sevdim.
Gözleri görmese de artık zihniyle okumaya, etrafındakileri okutup dinlemeye ve yazdırmaya başlıyor. Karanlık onun için bir nevi aydınlanma vesilesi oluyor.
Aynen öyle.
Ve bu aydınlanma onun düşünce dünyasının merkezindeki bir kavramla olan ilişkisini de kökten değiştiriyor. Fil dişi kule. Artık bu kavram onun için entelektüel bir tartışma konusu değil, bizzat yaşadığı bir gerçeklik haline geliyor.
Gözlerini kaybetmesi ve kendini tamamen kitaplara adaması, onun toplumdaki aydının rolüne dair fikirlerini de değiştirmiş olmalı. O meşhur fil dişi kule meselesiyle olan kavgası da tam bu noktada başlıyor, öyle değil mi?
Tam bu noktada.
Peki o kuleye başlarda nasıl bakıyordu?
Başlarda tam bir nefret objesi onun için. Gençlik yıllarında o ateş hattında olmak isteyen Meriç için Fil Dişi Kule, davasız sanat meczuplarını barındıran bir miskinler tekkesi demek.
Çok sert.
Çok. Fikir adamının yerinin agora yani halkın toplandığı meydan olduğunu, savaşın tam ortası olduğunu söylüyor. Ona göre sanatkarın tarafsız olma lüksü yok.
Profili var. Peki sonra hayat onu o kuleden içeri adeta zorla itiyor.
Tam olarak bu oluyor. Gözlerini kaybettikten ve toplumdan fiziksel olarak da soyutlandıktan sonra fil dişi kule kavramını yeniden tanımlamak zorunda kalıyor.
Artık bir sığınak mı oluyor?
Evet, bu orta döneminde kule artık bir sığınak, tufandan kurtulmak isteyenler için bir Nuh'un gemisi diyor. Politikanın kirli dünyasından, sığlıktan kaçıp aydınlanmak ve aydınlatmak için kütüphaneye yani kendi kulesine sığınmanın bir zorunluluk olduğunu savunuyor.
Bu bir pes ediş mi peki? Artık yoruldum beni rahat bırakın demek mi yoksa stratejik bir geri çekilme mi?
Çok güzel bir soru. Bu kesinlikle bir yenilgi değil, yeni bir savaş alanı seçimi. Meydandaki kör dövüşünden çekilip savaşı daha derinde fikirler düzeyinde sürdürme kararı.
Anlıyorum.
Ve son döneminde bu iki fikri birleştirerek muazzam bir senteze ulaşıyor ki bence Meriç Meriç yapan da bu sentezdir.
Nasıl bir sentez bu? Hem kulede olup hem de meydanda olmak gibi bir şey mi?
Gibi, evet. Artık Fil Dişi Kule bir kaçış yeri değil, bir gözlem noktası. Aydın, diyor, Fil Dişi Kulesi'nde bile olsa tarihi angajedir. Yani yaşadığı topluma ve zamana karşı sorumludur.
Kayıtsız kalamaz.
Kalamaz. Onun kulesi her şeyi tepeden gören bir yangın kulesindeki nöbetçinin kulesi olmalıdır. Nöbetçi, yangını ilk gören ve halka haber verendir.
Harika bir metafor bu. Yani kule artık bir kaçış değil, tam tersine bir şuur ve sorumluluk merkezi.
Aynen öyle. Hem inzivanın getirdiği derinleşmeyi hem de toplumsal görevi birleştiren çok bilgece bir bakış açısı.
Peki o kuleden, o şuur merkezinden kendi toplumuna ve özellikle aydınlarına baktığında ne görüyor? İşte galiba en sarsıcı olduğu alana, yani bu ülkeye geliyoruz.
Evet, bu ülkeyi okuduğunuzda o yangın kulesindeki nöbetçinin çaresiz ama öfkeli çığlıklarını duyarsınız.
Kendi toplumuna acımasızca dürüst bir ayna tutuyor.
Hı hı.
Ona göre Türk aydınının 150 yıllık alın yazısını iki kelime özetliyor. Aldanmak ve aldatmak.
Çok ağır bir teşhis. Neden aldanmak ve aldatmak, aydını bu kadar ikiyüzlü yapan ne ona göre?
Köklerinden kopmuş olması, kendi tarihine, diline, irfanına yabancılaşarak batıdan sloganlar ve hazır reçeteler yani izimler ithal ettiğini söylüyor.
Bu ideolojileri de idrakimize giydirilen deli gömlekleri olarak tanımlıyor.
Evet, bu deli gömlekleri düşünmemizi engelliyor. Bizi hazır kalıplara hapsediyor. Bu yüzden de kendini sağcı ya da solcu olarak tanımlamayı şiddetle reddediyor.
Kendi sözleriyle ifade ediyordu bunu.
Evet, bakın kendi sözleri ne kadar net. Hiçbir zaman solda olmadım, sağda. Ömrünü düşünceye adayan bir kimsenin herhangi bir kilisede barınabileceği nasıl düşünülebilir? O, bu kampların dışında hakikatin peşinde koşan yalnız bir savaşçı.
Bu deli gömleği benzetmesi günümüzdeki siyasi kutuplaşmayı ne kadar iyi anlatıyor aslında. Herkes kendi kampının sloganlarını tekrarlıyor. Peki bu izmlere karşı duruşunu biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. Çünkü bu kavramların bizim toprağımızdan çıkmadığını, bize ait olmadığını düşünüyor. Onları ithal, köksüz kelimeler olarak görüyor. Kaynaklarda çok çarpıcı bir analiz yapıyor.
Mesela,
Sol için Latince'de uğursuz, meşhum, eski Almanca'da eğri demek diyor. Sağı ise Tevrat'tan bir alıntıyla Rabbin sevgili kulları sağında oturacaklar diye tanımlıyor. Yani demeye çalıştığı şey şu.
biz kökenini bilmediğimiz kelimelerle dünyayı anlamaya çalışıyoruz.
Aynen. Kültürel bağlamından koparılmış bu kelimeler üzerinden kendi gerçekliğimizi anlamaya çalışıyoruz ve bu imkansız. Bu düşünce tembelliğidir diyor.
Köklerden kopmaktan bahsettin. Sanırım onun için bu kopuşun en somut, en tehlikeli hali dilde yaşanıyor. O meşhur kamus namustur sözü de buradan geliyor, değil mi?
Tam da oradan geliyor. Onun için dil basit bir iletişim aracı değil. Dil bir milletin ruhu, hafızası, kimliğidir. O vurucu tespiti her şeyi özetliyor aslında. Kamus bir milletin hafızası, yani kendisi. Kamusa uzanan el, namusa uzanmıştır.
Çok güçlü bir ifade.
Çok. Dildeki tasfiyeciliği, yani eski kelimeleri uydurma yenileriyle değiştirmeyi, bir milletin hafızasına format atmak olarak görüyor. Dedesiyle konuşamayan, temel metinlerini anlayamayan bir nesil yaratıldığını düşünüyor.
Dil konusundaki bu hassasiyeti anladığım kadarıyla kültür eleştirisiyle de birleşiyor. Batı'dan aldığımız sadece izimler değil, kültür anlayışının kendisi de sorunlu ona göre.
Evet, ona karşı da bizim geleneğimizdeki irfan kavramını öne çıkarıyor.
Bir dakika, bunu tam anlayamadım. İrfan ile kültür arasındaki farkı biraz daha açabilir misin? Biz genelde bu iki kelimeyi birbirinin yerine kullanırız.
Meriç için aralarında dağlar kadar fark var ve bu onun düşüncesinin kilit noktalarından biri. Ona göre kültür batıya özgü bir kavram.
Yani.
Yani daha çok dışarıdan alınan, ansiklopedik, parçalanmış bilgi yığını, zihne doldurulan ama ruha işlemeyen, hafızaya çakıl taşı gibi saplanan bilgi kırıntıları.
Peki irfan ne o zaman? Bunun tam zıttı mı?
Tam zıttı ve çok daha fazlası. İrfan bizim medeniyetimize ait. Sadece bilmek değil, olmak demek. Amelle taçlanan, yani eyleme dökülen, hayata geçirilen bir bilgelik. Bilginin çokluğuna odaklanırken, İrfan bilginin derinliğine ve insanı dönüştürme gücüne odaklanır. İrfan, alçak gönüllülüktür, haddini bilmektir. Kültür ise genellikle kibir üretir.
Anlıyorum. Yani Meriç, Batı'nın parçalayıcı kültürüne karşı Doğu'nun bütünleştirici irfanını savunuyor. Bu, onun Doğu-Batı sıkışmışlığına bulduğu en önemli cevaplardan biri.
Kesinlikle öyle.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlayınca Cemil Meriç'in sadece bir yazar değil, aynı zamanda bir vicdan, bir isyan ve kaybolan bir hafızanın bekçisi olduğunu anlıyoruz. Hayatını öğrenmek ve öğretmek olarak özetleyen bu bilge, kendi karanlığının içinden bize hala inanılmaz bir ışık tutmaya devam ediyor.
Kesinlikle. Ve onu ve mirasını düşünürken aklıma yine kendi sorduğu o acımasız soru geliyor. Günlüğüne şöyle bir not düşmüş. Aşağı yukarı 50 yıldır yazıyorum. Kalktığım noktayla bulunduğum nokta arasındaki mesafeyi nasıl ölçeceğim? Ben ölçemezsem muhayyel tenkitçi ne halt edecek?
Müthiş bir soru.
Belki de bize bıraktığı en büyük miras bu sorudur. Kendi zihinsel yolculuğumuzu, başlangıç noktamızı ve vardığımız yeri dürüstçe ölçebilme cesareti. Bu derinlemesine incelemeden sonra sen kendi düşünce yolculuğunun neresinde olduğunu hiç düşündün mü?